Kuraklık sivrisinek popülasyonunu artırdı. Bu yaz sivrisineklerin sayısında Türkiye genelinde artış bekleniyor. Sıcaklık artışıyla sivrisinekler yıl genelinde her mevsim görülebiliyor ve gelişim süreleri uzayan sinekler ölmüyor.
Kuraklık ve azalan yağışlar su birikintileri oluşturdu. Bu birikintilerse sineklere davetiye çıkarıyor.
Daha soğuk bir kış geçirmemiz gerekiyordu ki bunların popülasyonun büyük bir kısmı ölsün. Maalesef önümüzdeki yaz, yaz ayları tamamında tüm Türkiye genelinde birçok bölgede sivrisinek popülasyonlarında artışlar bekliyoruz.
Küresel ısınmanın etkisiyle kışın yağışlar azaldı. Özellikle yerleşim yerlerinde küçük su birikintileri oluştu. Bu su birikintilerinin durağanlığı ise sineklerin çoğalması için ideal ortam oluşturuyor. Akdeniz Üniversitesi vektör kontrolü üzerine yaptığı araştırmalarda çarpıcı sonuçlara ulaştı.
Ocak, Şubat, Mart aylarında dahi üç dört santigrat derecelik bir artış bu canlılar için çok önemli. Özellikle Güney ve Marmara ve Ege bölgelerimizde artık sivrisinekler yıl genelinde görülebiliyor. Bina bodrumları, sığınaklar, ev, konutlar etrafındaki her türlü su birikintisi içerisinde gelişebiliyorlar. Gelişim süreleri uzuyor ama ölmüyorlar. Bu da büyük bir dezavantaj.
Uzmanlara göre sivrisinek sayısındaki artışa ilaçlama tek başına yeterli olmayabilir. Bu yüzden su birikintisi oluşturacak yerlerde herkesin kendi önlemini alması gerekiyor.
Konutların etrafında içinde su birikebilecek kapları üstünü kapatmak, üstüne bir e, telelek geçirmek, hayvanlara su verdiğimiz kapları düzenli olarak temizlemek, uzun süre böyle kirli kalmalarını engellersek sivrisinek mücadelesini de sağlamış oluruz.